Oh! Oh! No, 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 no. Bir sus. Bir dakika. Dostlar, şimdi biz sabah devam ediyoruz. Bugün büyük büyük dostlarla gideceğiz. Dur. Biraz geciktik. Boz. Tamam oğlum, tamam. Deliriyorlar da var gidince. Yapacak bir şey yok. Gel yukarı yukarı yukarı. Gel. Geçişi acil sahiplendirmem lazım. Arkadaşlar kavuştuğu köpeği parçalıyorlar. İyice kış geliyor azda. Dur sen dur. Görüşürüz seninle. Sinirim bozdular bunlar o gün. Gördük yere köpeği boğdular. Yürü geç. Geç. Sevmiyorum hadi. Davar yanına hadi. Hadi. Bugün yaramazlık yaptınız. Arkadaşlar şimdi komşuyu aradım. Burada bir on beş yirmi dakika otlayacak. Burayı ayı mahvetmiş. Biçilecek kovumla değil. on beş yirmi dakika otlayacak. Ondan sonra çıkacağız daha. Sonra akşamüstü bir on beş yirmi dakika daha tamamdır. Arkadaşlar rüzgar akşamdan beri durmuyor. Şu an biraz dindi. Yani koyunlar da yonca da otladı birazcık. İstedim biraz daha geç gördüm çünkü çiseliydi. Burada da şu an kuru yiyor. Kuru yemesi lazım ki hani mideye otursun. Ki şöyle sarılmışım resmen.
Kar geliyor arkadaşlar her tarafı. Bakın karşıyı kapattı. Üstte kapatarak geliyor şu an. Tam üstümüz açık şu anda bakın. Yukarı bölge kapalı. Karşı kapalı, kar geliyor. Rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Durmuyor. Akşamdan beri donduk vallahi. Şimdi yukarıdaki evi düzenledik. Misafirler var. Abimler falan var. Yani misafir demeyeyim. Ev sahipleri. <laughs> Ee, düzenledik. Sobanın yerini değiştik. Evde biraz değişiklik yaptık. Köşe takımı geldi. Şimdi koyunları eve yağmurdan önce yetiştirmeye çalışıyoruz. Koyunlar eve gitsin. Tekrardan yukarı çıkacağız. Ee, bugünlük de böyle video yapmak istedim. Bu kadardı. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Fedailerimizi bıraktık, görüyorsunuz. Direkt ben. Günaydın dostlar. Kar başladı. Şimdi büyük köpeklerimizi bağladık. Koyunlara mecbur gideceğiz. Aslanlarla gideceğiz. Gölge tam düzelmedi ama gelmesi lazım. Birazcık hareket etsin. Bahçeyi batırmışlar yine. Kar yağıyor. Mecbur gidiyoruz. Yaşlı kurt. Gölge. Şşt. Çoluğu geçmiş bu şerefsiz seni. Kapıyı örttün mü? Yaprak çok da yemiyor. Yese var ya. Hemen doyuracak kendini ama yemiyor. Şöyle bizim yaprakları yiyerek oradan geçeriz. En kötü daha biraz kuru yesin. Sonra iner bir on dakika önce gideriz çıkarız. Çok yağmazsa akşama kadar buradayız. Çok yağarsa da artık yapacak bir şey yok. Şey. Gideriz de laf veririz. Yolla. Kar görüyorsunuz hatta durdu şu anda ama devam edecek bugün yüzde yüz yağışlı gösteriyor çünkü. Kapalı her yer. Karşılar zaten keçileri bayağı inmiş. Arkadaşlar şimdi bir tane video izliyordum. Domuz videosu.
Koyun ürkütüyorsun oğlum. Gölgeme ilaç vurmamız lazım yine. Niye koyun ürküttün? Hayır. Geri. Geri. Geri çık. Geri çık. Hadi. Hadi. Geri çık. Kıs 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 kıs. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Hadi geri çık. Geri çık, oturuyorum burada. Hadi hadi oğlum, hadi hadi. Evet dostlar, artık Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yeme başlıyoruz. Bu sene on beş gün erken başlamış oluyoruz ama hava soğuk. Bir de biraz soğuk diye geç bırakıyoruz, hayvana yazık. Hamileler çünkü. İşte hadi bunu da düşünmek gerekiyor. Onun için yeme başlayacağız. Hadi dışarı, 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 dışarı. İşte gel hadi dışarı, dışarı, hadi dışarı, hadi dışarı, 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 dışarı. Dışarı döverim ha. Vereceğim yemeğinizi ya, durun. Allah Allah. Şşş, arpa mı yiyorsun? Ne REŞO? Çok aç gözlü bir hayvansın var ya. Şşş. Manyağa bak. Arkadaşlar yemlememizi yaptık. Arpamızı da serdik. Bu seferlik bir got verdik. Yani bir kova. Got deriz. Bir tane de oraya küçük kuzular için serdim. Onu gerçi bu tarafa alacağım. Şimdi gidip koyunlarımızı bırakalım. <coughs> Hastayım. Çok soğuk çünkü. Benimkiler beni tanıyor, geliyor ha. Lafı bilmiyor şimdi. Hey! <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli bir sene olur inşallah. Hop, seni düşüreceksiniz ama.
Geçen sene koyunumuz çoktu, burası fulldü. Şimdi gidip suyu da açayım, su da dolsun, burada gelsin suyunu içsin. Ya niye yemiyorsun anam? Koçum. Eşek sen. Kıskançlık yapıyorlar. Bak. Bahoz. Bak hele. Hepsi birbirine kıskanç ya. Yaşa şşt gölge. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Hepsi kıskanç. Oradan oraya, oradan oraya. Gölge yalnız iki günde zayıfladı vallahi. Boğazından düşüyor tasmalar. Lov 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 lov. Geziyorlar. Geziyorlar. Ama ne çıkacak bekliyorum halen. Bütün çamların altını geziyorlar şu anda. Uy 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 uy. Eve gideceğim, akşam olacak, gelmeyecekler ha. Vallahi tek tek çamların altını geziyorlar şu anda. Uh! Hadi oğullarım, hadi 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 hadi. Yetiş. Hadi ev oğlum, hadi ev oğlum, hadi ev oğlum, hadi ev oğlum. Hadi be, hadi be. Yürü be. Salak ana seni. Yürü be. Hepsi ayakçılar. Ciddilik yok.
Gel. Bir sabah daha günaydın diyerekten. Şimdi sürümüzü alaf verdik diye yukarıdan bırakacağız. Bugün aslanların günü. Gel Reşo. Bahoz. Gölge. Gel. Koyunlar çok seviyorlar, görüyorsunuz. Tamam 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 tamam. Reşo. Bahoz. Bir. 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 Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Koş, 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 koş. Oh. Oh. Lu, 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 lu. Şükür gölgem düzeldi. Gel. Reşo. Yaşlı kurt. Yaşlı kurt. Oh. Oh. Lu, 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 lu. Gözleri ağaçlarda. Oh! İşte arkadaşlar yanlarında eke köpek gitmeyince bilmiyorlar, geri dönüyorlar mesela şu an. Bir ara çok açılıyorlardı. Allah'tan geri dönüyorlar. Açılmalarını da istemiyorum. Çok gidiyorlardı eskiden. Yan köylere kadar böyle iyi. Sürüsünü bırakmasınlar. Oh! Ulu! Pıçı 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 pıçı. Oh! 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 Gölge koş, gölge koş, gölge koş. Sırtlan seni. Sırtlanım iyi düzeldi ya. Her gün iğnesini yapıyoruz. Oh!
Oh. Lan. Hele bak bak. Reşo kurtar onu. Al onu. Bak hele bak. Bir sus. Bir dakika. Pişt, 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 pişt. Reşo. Reşo. Nerede? Reşo. Reşo. Pişt, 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 pişt. Gel, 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 gel. Burada, burada, burada. Reşo burada, Reşo burada, Reşo burada. Reşo. Burada. Pişt, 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 pişt. Pişt, pişt, pişt. Arkadaşlar bunlar bir saattir yoklar. Gölge eve gitti zaten. Gölgeyi aradılar evden. Bir saattir yoklar ve zaten dil dışarıda baksanıza. Eşek herif. O yorulmuyor. Hayvan o. Nereye gittin? Nereye gittin? Soğuk. Gerçekten bir gölge vurunca bayağı bir soğuk. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Sabahları yem veriyoruz diye koyunlar akşam da yem var sanıyorlar. Koşarak gidiyorlar bir düşküyatçılar. Ama akşam yem yok. Çok erken. Doyuyorlar. Reş. Gölk. Çau. Kaşar kurt seni. Şimdi aşağıdaki yoncada bir on beş dakikada durdurayım. Erken daha. Ne kadar geç giderse o kadar iyi çünkü sabah geç, hani geç değil de yani sabah olmuyor.
Bu ikisi arkadaşlar gölgeyi çok dışladılar gerçekten. Zaten bir de zayıfladı. Hiç kabul etmiyorlar. İkisi bir takılıyor. Gölge ayrı. Güçlüler, liderlik alıyorlar çünkü. Şu an Reşo hepsine saldırıyor. Hepsine kafa tutuyor. Yetişe de daldı. Annesine daldı. Çaloş'a daldı. Göl gölgeye. Bir çalıdan çekiniyor. Çalıya karşılık vermiyor. Bir de şey, Bahoz'a şey yapmıyor. Çünkü Bahoz ayağı kırık halde boğdu onu. Koca kurdum. İşte benim koca kurdum başka. Yıllarını verdi çünkü bu sürüye. Çok emeği var bizde. Çalım. Çalım. <laughs> Yıllarını vermiş sürüye. Sadece adı adamış yani hayvan. Kendini sürüye adadı. Emeği çok. Değil mi oğlum benim? Koca kurdum benim. Ee, hiç unutmuyorum. Bir yerde hani sürünün önünde uyudum. Diğer köpekler sürüyle gitmiş. Çoban gelip, hani çoban da sürünün yanında. Uyumuşum. Çoban gelip resmimizi çekmiş tane. Gelmiş ayaklarını koymuş ayaklarımın üzerine. Kafasını bekliyor. Beni bekliyor. Bunu hiç unutmam. Değil mi koca oğlum benim? Ama artık evet şey yaşlanınca bunamalar başlıyor. Yani mesela şu an daha genç genç gibi saldırıyor köpeklere, durmuyor yerinde, şey yapıyor. Veterinerler hani şey diyor aslında. Bu bunamadır hani siz öyle hissedersiniz ama daha yaşlanıyor. Çalım. Koca oğlum. Koca kurdum. Arkadaşlar sürüden geldik. Ee, samanlar vardı. Saman üstü geçen açılmış. Onları da römorka yükledik. Ee, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.